Ben öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Böyle sıcak bir günde çocuklarınızın, gençlerimizin en iyisini istediğinizin bilincinde olarak Eğitim Fakültesi Yabancı Diller Eğitimi Bölümü İngilizce Öğretmenliği hakkında konuşacağım. <clears throat> İngilizce Öğretmenliği lisans programı, yüksek lisans programı ve doktora programı olmak üzere 3 programı olan ve geçmişi en eski bölümlerden bir eğitim fakültesi kapsamında. Türkiye çapında İngilizce Öğretmenliği bölümü lisans programları arasında en çok tercih edilen bir bölüm ve YKS puanı en yüksek olan bölümler arasında. Geriye dönük olarak şöyle bir baktığımızda sizin de görebileceğiniz gibi tavan ve taban puanlarımız Türkiye ortalamasının oldukça üzerinde puanlar. İlk 4 devlet üniversitesinin 2023 yılı İngilizce Öğretmenliği taban programını karşılaştırmalı olarak çok kısa baktığınızda yine Boğaziçi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Yabancı Diller Eğitim Bölümü, İngilizce Öğretmenliği Bölümü en yüksek puanla öğrenci alan bölümümüz ODTÜ, Hacettepe ve Marmara ile karşılaştırıldığında. Tarihçesine çok kısa değinecek olursak 1982 yılında fakültenin kurulmasıyla ilk açılan bölümler arasında hemen akabinde yüksek lisans programı, az önce dediğim gibi bir süre sonra da doktora programını açan bir birim. 2019'dan beri tezsiz yüksek lisans programı da faal. Lisans ve lisansüstü programlarımızda elbette ülkemizin ihtiyaç duyduğu nitelik ve donanıma sahip İngilizce öğretmenlerini yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Yabancı dil eğitimine ilişkin küresel boyutta ve dünya çapında değişen, gelişen olgular çerçevesinde öğrencilerimize ulusal ve uluslararası bağlamda en yeni bilgilerle donatma amacını taşıyoruz ve bu anlamda yabancı dil eğitim programlarının geliştirilmesine ve geliştirilmesine katkıda bulunmak elbette amacımız ve bu çerçevede dünyayı bilen, ülkesini tanıyan, dünyanın ve ülkesinin gereksinimlerine yanıt verecek şekilde nitelikli İngilizce öğretmenlerini ve genç akademisyenleri yetiştirmek en temel amacımız elbette. Lisans programımız elbette bunlar biraz daha spesifik bilgiler ama 137 krediden oluşan ve 63 kredisini bölüm elemanları olarak bizlerin verdiği bir program. Bunun 41 kredisini de üniversitemizin diğer fakülte ve bölümlerinde açılan çeşitli alanlardan dersler oluşturmaktadır. Bana göre Boğaziçi Üniversitesi'nin en güçlü yanlarından biri kendi bölümündeki öğrencisini aynı zamanda ilgi duyduğu, kendisini geliştirmeyi düşündüğü, geliştirebileceğini düşündüğü alanlarda da donanımlı hale getirmektir. Bu ne demek? Bizim öğrencimiz sadece bizim kendi alan temelinde hazırladığımız bir programın yanı sıra örneğin ilgi duyuyorsa psikoloji bölümünden, ilgi duyuyorsa sosyolojiden, tarihten, ekonomiden, ilgisine göre kendisini besleyeceğini düşündüğü alanlardan çeşitli dersler alabilir ve bunları seçmeli dersler kapsamında yapıyoruz. Yani 63 krediyi biz bölüm olarak veriyorsak kalan 41 krediyi öğrencinin kendini geliştirmeyi, ah keşke şu alanda da kendimi donanımıma katkıda bulunsaydım dediği alanlardan derslerle zenginleştiriyoruz. Ayrıca 137 kredinin neredeyse dörtte biri kadarını da yine tamamen öğrencinin istediği alanlarda dersler, onlara biz sınırsız seçmeli dersler diyoruz. O alanlardan dersler alarak öğrenci mezuniyetinde alan bilgisinin yanı sıra genel dünya bilgisi, ilgi duyduğu alanlarla tam donanımlı olarak kendini yetiştirme olanağı bulabiliyor. Burada tabii ki lisans programımız şu an zaman kısıtlaması nedeniyle çok ayrıntısına gidemeyeceğim kadar ve sizlerin de eminim çok kolay göremeyeceği kadar spesifik derslerden oluşuyor ama çok kısa söz edecek olursak ilk yılda genel anlamda İngilizce temel becerilerini geliştirmeye dönük giriş derslerini veriyoruz. Eğitime dönük giriş derslerini veriyoruz. İkinci yılda kendi alanımıza dönük dersler başlıyor doğal olarak. Bunun içinde uygulamalı dil bilim dersleri var, ikinci dil öğrenimi var, uygulamalı dil bilimde araştırma yöntemleri var, öğretim yöntemleri var. Ama asıl 3. ve 4. sınıftan itibaren alana dönük, yani İngiliz dili eğitim alanına dönük daha özgün derslerle programımızı gerçekleştiriyoruz. Programımızın, evet, burada seçmeli dersler daha ayrıntılı olarak veriliyor. Alanımız dil programı olduğu için alan seçmelilerimizde öğrencilerimize farklı dillerde mezuniyete kadar kendilerini geliştirebilecekleri dersler sunuluyor üniversite kapsamında. Alan dersler arasında elbette Almanca, Fransızca, gibi İspanyolcadan Çince'ye kadar çok geniş bir yelpazede öğrencilerin mezuniyete kadar kendilerini en azından belli bir düzeye getirebilecekleri bir olanak var. Bölüm dahilinde açılan, eğitim fakültesinde açılan diğer dersler, dil bilim bölümünde açılan dersler de alan kapsamında, alan seçmelileri kapsamında öğrencilerimizin aldığı dersler. Az önce sözünü ettiğim gibi sosyal ve beşeri bilimler dersleri, yani öğrencinin psikolojiye, sosyolojiye, tarihe, siyaset bilimine ilgisi olabilir. O alanlardan da dersler alabilir. Öğretmenlik uygulama dersleri özellikle 7. ve 8. Dönemlerde eğitim fakültesine kayıt olan her öğrencinin yapmak zorunda olduğu staj derslerinde yaptığımız birebir uygulama dersleri. Yani bu kapsamda öğrenciler okul stajı yapıyor, okul uygulaması yapıyor ve bu hem ilk dönem hem ikinci dönem olmak üzere tam bir yıla yayılan gittiği okuldaki mentor öğretmenle üniversitedeki uygulama öğretmeninin işbirliği içinde gerçekleştirdiğimiz öğretmenlik uygulaması programı ve her yıl düzenli olarak özellikle İstanbul'da kalburüstü diyebileceğim bu LGS sınavlarında öğrencilerin içinizden sizler de o süreçleri yaşadığınız için yakından biliyorsunuzdur. En üst sıralarda yer alan okullarla işbirliği içinde staj programımızı yürütüyoruz. Bunun içinde Robert Kolej var, İstanbul Kabataş Erkek Lisesi, Beşiktaş Anadolu Lisesi, Nişantaşı Anadolu Lisesi, Açı Okulları gibi gerek devlet okulları gerek özel okullar bağlamında çok sayıda düzenli olarak öğrencilerimizin staj uygulamalarını yürüttüğümüz okullar var. Ayrıca bu YÖK tarafından 2006 yılında bütün eğitim fakültelerinde uygulanan topluma hizmet uygulamaları dersi. Biz bunu ilk sınıftayken, geçtiğimiz dönemlerde ikinci sınıfta başlıyordu ama ilk sınıfa aldık. Çünkü topluma hizmet uygulamaları bir bakıma yetişkin bir birey olarak bir gencin kendisi akademik donanımına katkılar sağlarken yetişkin bir birey olarak içinde yaşadığı toplumun sorunlarına ne ölçüde yaklaşabildiği, o sorunlara kendi ölçüsü, kendi sınırları çerçevesinde ne gibi katkılarda bulunabileceğini içeren bir ders. Bu bağlamda öğrencilerimiz bu ders kapsamında Gerçekten sorunlu gördükleri bir alanda katkıda bulunmak üzere elbette üniversite bölümümüzdeki bir öğretim üyesinin danışmanlığında bu dersi yürütüyor. Ve yıllar içinde ben geriye dönük olarak baktığım zaman çok güzel projelerin çıktığı bir ders. Şöyle ki örneğin topluma hizmet uygulamaları dersi olduğu için ve az önce tam da tanımlamaya çalıştığım gibi toplumda olası birey olarak, yetişkin bir birey olarak ne tür katkılarda bulunabileceğini düşündüğümüzde, örneğin bazı öğrencilerimiz çocuk esirgeme yurtlarında kalan mini mini çocuklara ders desteği ya da sadece ders olmak zorunda, yani akademik odaklı bir çalışma olmak zorunda değil. Orada kimsesiz, annesiz babasız büyüyen çocuklarla oyun oynamak, bir süre zaman geçirmek, hafta sonu 1 saat, 2 saat birlikte olmak onlarla. Ya da bir başka örnek aklıma gelen, yıllar içinde çok sayıda proje yapıldığı için bu ders kapsamında. Örneğin göçmen kadınlara Türkçe öğreten öğrencilerimiz oldu geçmiş yıllarda. Ya da daha da alandan doğruyla, alanımızla doğrudan ilişkili olarak eğitim fakültesinin çevresinde bulunan devlet okullarında ki küçük öğrencileri, ilkokul, ortaokul öğrencilerine İngilizce desteği veren öğrencilerimiz oldu. Hatta okulumuzun az önce tanıtımı yapan arkadaşımızın belirttiği gibi kulüpler bazında yapılan çalışmalar çerçevesinde o kulüplere devam eden çevre okullardaki çocuklara İngilizce desteği veren ya da akademik destek veren, oyunlarla İngilizce öğreten çocuklarımız, gençlerimiz oldu ders kapsamında. Yani bu bir bakıma üst sınırının olmadığı ama yapılabilecek, dokunabileceğiniz pek çok alanın bulunduğu çok güzel bir ders içeriği aslında. Burada da yazıldığı gibi İngilizce öğretmeni olacak adayların kar amacı gütmeyen kurum ve kuruluşlarda, bunlar örneğin İlk Yer gibi Türkiye'nin birçok yerinde kütüphaneler açan bir dernek, Kuştepe Roman Evi ya da görme engelliler için üniversitemiz kapsamındaki GETEM üniversitemizin ve Turkcell işbirliğiyle açılan bir merkezi gerek kendi öğrencilerimiz arasında görme engelli olan ve çeşitli kaynaklara erişim engeli olan öğrencilere sesletim yapıyorlar, kitaplar okuyorlar. Bunlar akademik ders notları da olabilir. Çünkü görme engelli bireyler bizler gibi normal yaşamını sürdüren bireyler gibi her şeye çok kolay erişemeyebiliyor. Dolayısıyla bu merkez çerçevesinde ve bu ders kapsamında öğrencilerimiz gönüllü olarak gidip kitap okuyabiliyorlar, ders notu okuyabiliyorlar, bunu sesletim yapıyorlar, kaydediyorlar seslerini ve görme engelli öğrenciler bunlara erişim sağlayabiliyor. Yani Kısacası ders gibi görünen ama aslında gönlünü verdiği, gönüllü olarak yaptığı çok güzel bir çalışma çıkıyor ortaya. Bu arada lisans programımız 2020 yılından itibaren Türkiye çapında EPTAD'ın yaptığı akreditasyon sürecini başarıyla geçmiş bir bölüm. Times Higher Education tarafından 2010 yılından bu yana yıllık olarak üniversiteleri sıralayan Times Higher Education World University Rankings'te de 2021 yılında örneğin üniversitelerin eğitim ve öğretmen yetiştirme alanındaki bilimsel çalışmalardaki performanslarının değerlendirildiği eğitim alanı sıralamasında Boğaziçi Üniversitesi ilk 150 bandında yer almıştır. Bu da tüm dünya genelinde yapılan bir sıralama olduğundan önem taşıyan bir şey. Öğretim kadromuza gelince tam zamanlı görev yapan 13 öğretim elemanımız var. Bunların 6'sı profesör, ben de dahil olmak üzere. 3'ü doçent arkadaşımız, 4'ü doktoralı öğretim üyesi, bir de doktoralı öğretim görevlimiz var. Ayrıca zaman zaman gerek duyduğumuz durumlarda yarı zamanlı bize el veren öğretim elemanı arkadaşlarımız var ve bunun yanı sıra bölümümüzün en büyük yükünü taşıyan ve şu anda huzurunuzda oturan 3 tane de çok sevgili araştırma görevlisi arkadaşımız var bizlerle birlikte görev yapan öğretim kadromuzda. Burada çok kısa geçiyorum öğretim üyelerimizi ve çalışma alanlarımız çok geniş bir yelpazede yer alıyor. Bundan kastım ana dil öğrenimi, ikinci dil öğrenimi, yabancı dil öğrenimi, çocuklara dil öğretimi, derlem çalışmaları, dil politikaları, iki dilli eğitim, materyal geliştirme, toplum dil bilim dersleri, uzaktan eğitim, yabancı dil eğitiminde ölçme, değerlendirme gibi çok geniş bir yelpazede yer alan derslerimiz var. Ve bu alanlarda öğretim üyelerimiz tabii ki projeler, kitaplar, yayınlar bağlamında da gerek ulusal gerek uluslararası platformda katkılarını sunuyorlar. Az önce dediğim gibi ihtiyaç duyduğumuz bazı alanlarda yarı zamanlı çalışan öğretim elemanı arkadaşlarımız var. Araştırma görevlilerimizden zaten söz ettim az önce. Bölümümüzde bu aslında bütün fakültenin özelliğidir. Sadece bize dönük değil ama bölüme kayıt yaptıran her öğrencinin bir danışmanı vardır, akademik danışmanı. Ve akademik danışman bir bakıma öğrencinin Temel olarak akademik yolculuğunu, bölüme girdiği andan itibaren akademik yolculuğunu mezuniyete kadar yürüten kişidir. Yani biz birinci sınıfta aldığımız öğrenciyi dördüncü sınıfta mezun edinceye kadar mümkün olduğu ölçüde bazı özel durumlar dışında aynı danışman öğrencinin bütün akademik programını 4 yıl boyunca uzuyorsa tabii ki çeşitli nedenlerle öğrenimi boyunca sürdürür. Bu anlamda süreklilik sağlaması açısından ve takibin önemi açısından bunun önemli olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Elbette her dönem ders programlarının hazırlanmasında öğrencilerimize yardımcı olduğumuz gibi ders içi ve diğer akademik konularda da gereken desteği veriyoruz. Elimizden geldiğince tabii ki. Bölümün birinci sınıf öğrencilerine dönük oryantasyon programı vardır. Öğrenci bölüm tanıtımını, bunun daha ayrıntılısını bölüme geldiği zaman birebir alır. Ayrıca üniversitemizin rehberlik hizmetleri ki bunlar bu eğitim fakültesi kapsamında yapılan çalışmalar, BÜREM dediğimiz Boğaziçi Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Merkezi de tüm öğrencilerimize çeşitli konularda ihtiyaçları doğrultusunda hizmet veren bir önemli bir birimimiz. Hazırlık eğitimi alan öğrencilerimiz Sarıtepe ve Hisar, Anadolu Hisarı kampüslerinde öğrenim aldıklarından oralarda da ilgili rehberlik ve psikolojik danışmanlık merkezleri bulunmaktadır. Bölümümüzün sadece üniversitemizin, fakültemizin değil, ayrıca bölümümüzün birebir değişim programlarıyla da programları da var. Uluslararası değişim programlarının da üyesi. Bu anlamda özellikle Avrupa ülkeleri ağırlıklı olmak üzere Almanya üniversiteleri, İtalya'dan üniversiteler, İspanya'dan üniversiteler öğrencilerimizin Erasmus kapsamında yıllar içinde gidebildiği kurumlar olmuştur. Bunun ayrıntıları biraz daha yani birebir görüşme, çünkü süreçleri var. Başvurular nasıl yapılır, nasıl değerlendirilir, hem üniversitenin uluslararası ilişkiler birimiyle hem fakültedeki ve bölümdeki Erasmus danışmanıyla hem de Ankara'da Ulusal Ajans'la birlikte yürütülen bir çalışma olduğu için ayrıntılarına burada girmem doğru olmayacaktır. Çünkü Gerçekten ayrıntılı çalışmaların yapıldığı alanlar. Ama söylemek istediğim, uluslararası anlamda özellikle ikinci sınıftan itibaren bir dönem öğrencilerimizin çeşitli üniversitelerle, bağlantıda olduğumuz çeşitli üniversitelerle de gidip bir dönem geçirme olanağı var. Olanağı var demem kesin var anlamına gelmiyor tabii. O süreçler sırasında değerlendirme süreçleri ve özellikle Ankara'da Ulusal Ajans'ın hibe programı ile ilgili kıstasların karşılanması gerekiyor. Donanım diyecek olursak bölüm dahilinde öğrencilerimizin ve öğretim üyelerimizin ders sunumlarında, projelerde faydalanabileceği çeşitli araç gereçler elbette var. Buna veri projeksiyon aletleri, video kameralar, kayıt cihazları dahil. Fakültemizde tam donanımlı 4 bilgisayar laboratuvarı ve çok amaçlı 2 derslik bulunmakta. Ayrıca araştırmalarda kullanılmak üzere de göz izleme cihazıyla sınıf ortamında dil öğretim laboratuvarı bulunmaktadır. Bunların resimlerinde çok kısa burada görebilirsiniz. Göz izleme cihazı interdisipliner projelerde özellikle kullandığımız, son dönem giderek daha da önem kazanan bir alan. Diğeri de sınıf içi dil öğrenme araştırmalarında kullanılan bir laboratuvarımız. Bölümün kendine ait zengin bir kitaplığı var. Mekan olarak küçük de olsa kendimize alan açmaya çalışıyoruz elbette. Kaldı ki ana kütüphaneden öğrencilerimizin yararlanabileceğini zaten arkadaşlarımız daha önce belirtmiştir. Bölümümüzün elbette sadece eğitim öğretim değil, aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi Araştırma Üniversitesi olduğu için ve üst sıralarda yer aldığı için bu kapsamda akademik etkinlikler olmazsa olmazımız. Bu anlamda yıllar içinde konferanslar, sempozyumlar, seminerler, gerek ulusal gerek uluslararası düzlemde düzenlediğimiz akademik etkinlikler arasında son yıllarda biraz ekonomik koşullar nedeniyle biraz etkilenmiş olsa da hemen her yıl yurt dışından uluslararası tanınmış bilim insanlarını fakültemize ve bölümümüze davet ettiğimiz çok programda olmuştur yıllar içinde. Bunlar çok kısa yıllar içinde yaptığımız çeşitli uluslararası projeler ve o projelerden elde edilen, ortaya çıkardığımız ürünlere, kitaplara, yayınlara dönük çok kısa geçişler, akademik eserlerimiz diyeyim. Ve Covid-19 sürecinde yapılan uzaktan eğitim etkinlikleri de özellikle vurgulamak istediğimiz kayda değer çalışmalarımız arasında. Elbette Covid-19 bütün dünyayı olduğu gibi bizi de her anlamda sekteye uğrattı ama çevrim içi ulusal ve uluslararası etkinliklerle bu badireyi atlattığımızı düşünüyorum. <clears throat> Bunlar yine Covid sürecinde yaptığımız çeşitli akademik etkinliklerden, uzaktan yaptığımız etkinliklerden bir kısmı. Yaptığımız çalışmalar arasında akademik çalışmaların yanı sıra az önce sözünü ettiğim gibi topluma hizmet anlamında yıllar içinde yaptığımız Milli Eğitim Bakanlığı, İl Milli Eğitim Müdürlükleri ile kol kola yaptığımız, okul müdürlükleriyle yaptığımız çeşitli çalışmalarda yer almakta. Bu daha çok çevre okullarda iletişim kurduğumuz okul yöneticilerinin bir bakıma kapı açmasıyla öğrencilerimizi yönlendirerek İngilizce desteği yaptığımız çeşitli okullardan ve çalışmalardan resimler görüyorsunuz burada. Bölümümüze ait bir drama kulübümüz de var. Bu drama kulübünün yürütücülüğünü Amerikalı bir hocamız yapıyor uzun yıllardır. Her yıl düzenli olarak önemli bir edebi eseri sahneliyor. Özellikle okula yeni gelen birinci ve ikinci sınıf öğrencilerimizle yapmaya özen gösteriyor bunu. Ama tabii ki ilerleyen yıllarda ilgi gösteren öğrencilerimiz üçüncü sınıfta ya da ileriki yıllarda da devam edebilir. Güncel mezun sayılarımızı burada çok kısa görebilirsiniz. Lisans programlarımızdan 1500'lerin üzerinde mezun sayımız var. Yüksek lisans artık yüzleri aşmış durumda. Akademik çalışmanın en temel basamağı olan doktora da azımsanmayacak ölçüde araştırma görevlimiz Sezen Bektaş da doktora öğrencilerimizden biri, aynı zamanda yakında tamamlıyor olacak o da. O sayıyı bir tane daha artırmış olacağız Sezen sayende. Mezunlarımızın çalışma alanlarına gelince doğal olarak Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği bölümü olduğumuz için pek çok mezunumuz özel okullarda, devlet okullarında kendilerine yer bulabiliyorlar. Aynı zamanda orta öğretimin dışında yüksek öğretimde üniversitelerin hazırlık birimlerinde, hazırlık bölümlerinde okutman olarak görev yapıyorlar. Gerek devlet gerek vakıf üniversitelerinin eğitim danışmanlık şirketi olan mezunlarımız var. Diğer iş alanlarında çevirmen olarak turizm sektöründe ya da ticaret sektöründe ya da şu sıralar son dönem stajyerim olan, yani staj programını birlikte yürüttüğüm ama yazılım konusunda gerek yurt içi gerek yurt dışı şirketlerde çalışan Çok sayıda da öğrencimiz var. Son dönem yazılım alanı, bilgisayar destekli dil öğretimi alanları çok revaçta olduğu için yazılım alanında çalışan mezunlarımız da var. Mezunlarımız nerede? Binlerce mezun vermişiz bugüne kadar 1982'den bu yana. Akademisyenini seçen mezunlarımız var elbette. Bunların bir kısmı yıllar sonra aynı sıraları paylaştığımız meslektaşlarımıza dönüşen mezunlarımız. Boğaziçi Üniversitesi'nde, Yıldız Teknik'te, Pamukkale'de, Bilgi'de, Yeditepe'de ve çeşitli, burada adını sayamayacağım çeşitli üniversitelerde gerek yurt içi gerek yurt dışı, örneğin Indiana'da, New Jersey'de, Rutgers'ta bulunan mezunlarımız var. İngilizce öğretmeni, okutman olarak çalışan mezunlarımızın çalıştığı kurumlardan birkaç örneği burada sıralıyorum. Bunlar arasında Robert Koleji, Enka Okulları, MEF Okulları, İTÜ Vakfı Okulları olduğu gibi az önce değindiğim gibi Boğaziçi Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu okutmanlığı yapanlar, İstanbul Üniversitesi İngilizce okutmanlığı yapanlar, Marmara Yıldız Teknik gibi bu sıra böyle devam ediyor. Ve mezunlarımızın başarısı ÖSYM'nin yaptığı KPSS öğretmenlik alan bilgisi testinde de görülüyor. Hatta buraya gelmeden önce bu yılki sonuçlara baktım. 2023 mezunlar arasında KPSS sınavında en yüksek puanları yine bizim mezunlarımız, Boğaziçi Eğitim Fakültesi mezunları almış. Bu bölümümüzün web sitesi, daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz web sitesini inceleyebilirsiniz. Bu da çok kısa bütün bölüm elemanlarımızın bir mezuniyet sonrası çektirdiğimiz bir resim diyorum ve katılımınız için teşekkür ediyorum.